Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ravenfield oynuyorum ve Ravenfield'ın yeni Conquest şeyini deneyeceğim. Biraz oynadım Conquest'te. Yeni bir Conquest açacağım. Şimdi teknoloji falan var oyunda. Bayağı güzel şey. Şimdi ilk olarak çok stratejik bir şekilde devam etmem gerektiğini bilmem gerekiyor da hala ah ya boşuna şey harcadım. Neyse bari. Şöyle tam şöyle. Yok şöyle. Heh. Şimdi şu adamları şuradan öldürsek. Evet. RK 4 yapmam gerekiyor. Ha, Battle Plan ilk olarak buraya gitsinler, sonra da böyle gitsinler. Always follow plan yapalım. Deploy. Şimdi bunlar bizim adam. Ama arabaya hadi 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 ya. Bekle bekle bekle, hadi hadi hadi. Yok yok yok, yetişeceğim yetişeceğim, arabaya yetiştim. Tamam. Yavaş yavaş gidelim. Birkaç kişi var. Kırmızılar nerede sadece onu bilmem gerek. Daha çıkamadan öldüm. Zaten böyle <laughs> oyunlarda hiç güzel değilim. Neyse başka bir kişi olarak oynuyorum şu an. Cover'a geçeyim şu an. Şimdiden. Şöyle arkadan vursak. Ana şey var. Yanlışlıkla tıkladım, anlamadım bir de. Bir kişi, bir tanesini öldürdük. Beni öldüren adamı da öldürdüm. Başka birisini öldürdüm. Bir şu adamı da öldüreyim. Yok, kimse yok değil mi? Yok yok yok. Reinforcements gelmediği sürece güzel bir şekilde devam edeceğim de çok fazla yine adam var ama <laughs> hepsi ölüyor. Bu kadar kolay mı lan oyun? Ya kolay derken adamlar çok hızlı ölüyor.
Evet, ilk kazandık çünkü orada iki tane adamları vardı, bizim bir tane adamlarımız vardı. O yüzden auto resolve yapsam mantıkken onlar kazanacaklardı. Ama mantık bizim işimiz değil. Şunu şöyle capture. Şu kuzeye doğru mu gitse? Şimdi şunların hepsini şöyle getirelim ve end turn diyor. Defending tunnel. Bu biraz zor olacak. Tünel, tünel. Yine tünel mi? Kardeşim başka map yok mu? Neyse Battle Plan'siz gidelim Allah Allah diye. Yani şimdi biz de defansa geçtik de bizim adamları vurup öldürüyor bu. Neyse. Oğlum zaten 6 kişi ölmüş. Sağ üstte görüyorsunuz. 26'ya 30 yani daha gelmeden 4 kişiler ölmüş. Ya arabayla gidiyorlar da araba patlamıyor mu? Geçebiliyor muyum? Evet. Adamlar var. Şöyle. Arkadaşlar şöyle hepsini indiriyorum. Az konuşmamın nedeni tabii ki de dikkatli bir şekilde indirmem gerekiyor. Tamam, 15'e 25 rahatız. Onlar önden gelene kadar. Bayağı bir vurdum. İyi indiriyoruz. Bir tane daha Victory de geç geç geç. Tamam. Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Neredeydik? Şu adamları şöyle vuralım. Start.
Büyük bir map. Ama yine %100. Şimdi battle planımız, şimdi ilk bunlar böyle gitsin. Bunlar da böyle. Şunlar şöyle birleşsin burada. Buradan da böyle gitsinler. Böyle böyle. Çok boşça bir plan. Ama bari bir planımız var yani. Ben tabii en üstte olayım. Acaba gelecekse ha. Şimdi benim squad regrouplayalım bir. Bizim adamlar da gelsin. Şöyle gidelim bir. Oy. O adamı da aldım. Regroup diyelim. Şimdi şuradan şöyle bizim plan. Şimdilik. Tabi diğer adamlar gelmezse çok güzel olur. Şu anlık boş gözüküyor her yer. Bizim bu dört adam var ya, herkesi yener. Geliyoruz. M'ye tıklayarak da map varmış. Geldik, burada bayrak. Aa, Night Vision mı? Nasıldı? Bu be. Neyle Night Vision var? Bayağı güzel Night Vision. Kullanayım mı bilmiyorum. Bayrağımızı çıkartalım. Ana. Kırmızılar Raven yani. Şeyi aldı. Eagle bizim takım. Ana, burada araba spawnlandı. Nerede? Burada. Vay. Beni bekleyin. Sıfatlar. Şu an yeniliyor muyuz? Yeniyor muyuz? Bu tarafa doğru adam var. Şöyle. İlk killimizi aldık. İkinci kill.
Tamam, burada çok fazla adam var zaten. Oy. Bayağı adam var. Night Vision'ı taksam çok güzel oluyor. Oy. Ama renkleri göremiyorum. Renk körlüğü de sağlıyor. Tamam. Bu da bundan. Arkadaşlar bir de küçük Yok, bu dönmüyor. Şu var, şu tarafa doğru dönse herkes ölecek de. Çok güzel olurdu. Ana, aha. Parkur yapabiliyoruz. Hadi. Ha, bizim adamlar şu an yeniyor. 84 kişimiz var. Onların 64 yukarıdan görebilirsiniz. 3 mermi bir ölüm. Şu ana kadar yeniyoruz. Pipe'yi öldürdük. Pipe. Şöyle. Ya mermim bitmişti ya. Şurada deploylarsam arabayla gidebilirim. Town'muş adı. Ya tam deploylarken bizim şehir gitti. Şu an çok pis yeniliyoruz. 4'e 1. Ha, araba maraba da yok burada. Çok güzel. Uuu, her yeri aldılar bayağı. Tüm noktaları aldılar. Kuzeye doğru gitmem en iyi fikir olacaktır diye düşünüyorum. Ama yine adamları çok az yani. Aha, bomba. 2 tane bombam var. Zaten tabancam da var. Çok güzel. Başka ne var? Niye birden 999 bombam oldu? Az önce 1/1'di. Ana bu kırmızılar. Sakın ha. Bari araba var. <laughs> Ya bakın gördüğünüz gibi o adam ölmüş değer bence reloadlamamış saydı. Neyse, Türkçe bugünün <laughs> söz konusu değil. Şöyle dümdüz gidelim bence. Aha. Roketledi mi? Oasis alamazlar bu arada. 10-20 adamları var. Hala yeniyorlar. Zaten tüm adamları ölürlerse de zaten yeniliyorlar ki. Hah. Birader bin bin bin. Bin bin. Sen gel benimle. Hah. Bu abimizin adı Mehmet. Çok mutlu biri, gördüğünüz gibi gülücüğü var. Ve çok güzel bir maceramız. Çok güzel bir macera yapacağımız. Sadece o silah biraz şey olmuyor mu? Yanlış durmuyor mu? Oy, mermi fırlatıyorlar. Geri basıyorum. Vay, Mehmet abimiz sinirli. Ha, Night Vision'la geçeceğim. Çünkü bir işime yaradığından değil de daha fazla ya güzel görünüyor. Öyle diyeyim. Hadi. Hadi başam. Yes. Tamam, geçtik çok zorlu dağları. Aha aha. Aha, adam var. Yok, bunlar bizim adam. Renk körü yaşıyorum. Renk körlüğü var bende. Oha, 8'e 3 kişi. Vay anasını. Hala 5 tane nokta aldılar. Sadece bu biraz. Yani bana araba, vagon ya da hiçbir türlü araç sürdürtmeyeceksiniz abi. Ben GTA oyunundan başka hiçbir yerde araba süremem. Bu kadar. Nokta. Uy. Yenildik değil mi? Yenildik. Onların adamları öldü. 5'e 2 yenildik yani. Çok kötü bir Yenilgi. Adamlar aldı. Şu adamları şöyle getirelim. Ya da evet. Sonra geri gidelim. Çünkü etrafta bu ne? Ha. 24 resupply'ı alalım. Geri alalım. Kondor alalım. 3. Signal. Dagger 10. 10 tane research lazım. Bir tane daha şey vardı. Bayağı bir research falan lazım bana. O yüzden bitirelim. Şu adamlar şöyle gelsen sıkarlar. Şöyle şöyle gideyim bence. Attack. Auto resolve desem. Oha! 2'ye 3 nasıl yeniliyoruz abicim? Oğlum oyunda kırmızının takımını tutuyor basbayağı. 3'e 3 mü savaşıyoruz şimdi? Şu 2'yi alalım. Şöyle defense'e koyalım. Şu 3'ü alalım. Atak diyelim. Start diyeceğim çünkü auto resolve biraz şerefsizlik yapıyor. Biraz. Arabaya yetiş. Hadi, hadi, hadi. Arabaya yetiş. Yes. Ah. Ha. Adamın silahı böyle değişik silahları var. Benim yok. Ya abicim ben senin araba sürmeni... Neyse siz arabada durun. Hatta ben tabancayla savaşayım mı? Yine bir kişi öldü <laughs> yolda. Daha başlamadan. Ama biz bunları burada bıraksak kendileri ölüyorlar zaten. Niye böyle smoke bomba falan atıyorsunuz? Anlamıyorum. Bayağı adam var ya. Şu evi ben almaya çalışacağım. Yükselt baba, yükselt, yükselt. Şunların üstünden yukarı gidebiliyor muyum? Aa. Dur, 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 dur. Bunu yapmam gerekiyor.
F'ye tıklayarak merdiven kullanabiliyoruz. Vay anasını. Aa, çok güzel. Ben artık oyunu beğendim yani bu şey olsa. Bu arada merdiven olmasaydı oyun 10'dan 0. Şu an oyun 10'dan 151. Merdiven büyüktür de. Biraz yanlış yerlere gidiyor gibi duruyor yani. Buraya gitmemiz normal bir şey mi? Böyle şöyle yukarı çıksam. Galiba kardeşler oyun sınırlarını kırdı. Yo, o zaman merdiven koymazlardı. Hiç düşünmediler galiba. Abi atlama. Abi. Abi. Ne oluyor abi? Ne yapıyorsunuz? Aşağıda ne var? Ben de atlıyorum. Paraşüt. He. Bunun anlamı ne şimdi? Kardeşim. Oğlum ne öldürdü beni? Ben de billur geçiyorlar ya. Ana yeni silah. Oh, vay anasını. Mermi. Bana mermi ver. Oh. Galiba son adamları öldürdüm. Bayağı. Bunlar galiba bizim adamlar. Enter diyelim. Ya şöyle gidecek ya da buradan vuracak ya da böyle vuracak. Tam Delta'yı defendleyelim çünkü auto resolve bizimle değil. Bu çok zor olacak. Öyle görünüyor yani. Şöyle gitseler. Sonra şunlar şöyle gitse. Nasıl? Güzel duruyor. Direkt random deploy diyeceğim. Ve böyle ev gibi bir yerde geldik. Barn mı? Şey var diye bir tane. Anesburg. Onu hatırlattı. Neyse. Ana bizim adamlar ölüyormuş la. Aga be.
Skew. Her zaman hatırlanacaksın. Seni unutmayacağım. Son 20 saniyeliğine. Aga be. Skew. Skew abimiz öldü. Skew. Skew, skew, skew. Ha, baya baya bir yerden geliyor öyle mermiler. De o kadar eşyam var ki. Uy, abinin silahı mükemmel. Şu adam gelsin, şu adam gelsin. Şu adamlar böyle burada dursun. İki. Oy, bizim adamlar öldü. Gel babam. Gel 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 gel. Ben de gelin, ben de gelin. Harbor'a defense'leyin. Evet. Çok mantıklı bir şey söyledim ve ne dediğimi kesinlikle biliyorum. Ben böyle kaptan olarak çok şey... Oy, bizim adamlar aldı da öyle tank gibi bir şey mi ne? Botumuz aşağı doğru iniyor. O tank olduğunu bilmiyorum. Şu an kesin siz biliyorsunuzdur. Çünkü Ravenfield'ı bilmeyen birisi izliyorsa bilmiyorum valla. Tank mı ne o? Üstünde böyle bir ah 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 ah. Çok şey konuşurken bir yakalandım da ölüyorum hala. Adamlar nerede? Adamlar ta köprüde. Ben sadece böyle şu taşı ölmemek için kullanacağım dedim ama yine öldüm. Bir saniye, bu güzel oldu hatta. Signalı alalım. Kondor. Oy. Şöyle buradan botla gidebilir miyiz acaba? Bak bak bak. Orada adamlar. Abi şöyle şu ikiliyi öldürsenize. Oy oy oy. Çok güzel bir şey. Neyse, oyalanmamam gerektiğini birisi söylemedi. O yüzden devam. 300'e 100, şu an 5-2 yeniyoruz. Devam ki. Ya tam öldükten sonra mı alıyorsunuz ya? Orayı. Şehit olduk. Şöyle dümdüz bassak bir tane bot var ama kimin olduğu pek belli değil. Salam. Aa, aldık lan adamları bizle. Bunlar döner şimdi. Bura mı kırmızıların yer? Aa, yanlışlıkla.
Şöyle. Hadi, hadi. Bekle bekle abicim, abicim bekleyin. Hepiniz gidiyorsunuz ama ya. Zaten o bottaki adamları da yakaladılar galiba. Şöyle gidelim. Çok sıkıcı bir şekilde gidiyorum. Keseceğim hatta. Tamam. Arkadaşlar geri gel. <laughs> Yarım saat dövüşe dövüşe arabayı sürdüm. Geldim gibi öldüm ya. Şu araba öyle geldim boşuna. Bot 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 bot. Hadi be, bir şey versene. Abicim hepsi gidiyor ya. Bot bot hiçbir şey mi yok? Bari bir araba verin ya. Yazık günah abinize. Sen de öl. Ölmesi gerekiyordu. Bu çok kötü bir adamdı da. Hala gelmiyor mu? Bot. Bot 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 bana bot gelin gemi gelin savaş gemisi falanlar filanlar verin ya. Ben hak ediyorum böyle bir şeyi. Yani hak etmiyorum ama hak ediyorum yani. Ya silahı da zaten ilk öldürdüğüm kişi de bu silahla bizim Koton'du. Koton. Reklam oldu biraz. Ama adamlar çok güçlü. Ama biz yeniyoruz yine. Şöyle, şöyle gitmem gerekiyor. Bir saniye. Ah. Aha. Abicim.